Ruhun büyüğü küçüğü olmaz. Ruhun tezahürü olur. 5 yıl önce kitap fuarında 12 yaşlarında bir kız çocuğu, "Efendim size sorular soracağım, iz bırakacağım" dedi. Birdenbire girdi sohbete. Ben de şöyle dedim. Kızım, zaten biz bu dünyaya iz bırakmaya geldik. Diğer canlılardan farkımız bu. Aferin sana. İsmin ne? Ece. Kraliçe demek sana da yakışır. O kadar güzel sorular sordu ki herkes kitlendi. En sonunda ne dedi biliyor musunuz? Efendim dedi, son sorumu soruyorum. Sor kızım. Hayattan ne aldınız? Tamam. Tam adamına geldin kızım. Ama Allah yağmurundan önce rüzgarını gönderir. Sen de cevabımı unutma mi dedim. Tamam efendim dedim. Ne aldım biliyor musun kızım? Annende, babanda, karında, kocanda, en sevdiğinde, Allah'tan sonra sensin dediğinde hakkın zayi olur. Gözümü gösterdim. Ağlatırlar kızım. Yüreğimi gösterdim. Sızlatırlar kızım. Ama şunu unutma asla. Allah'ta hak zayi olmaz. Onun adı El-Hak. Fareyi kuş yuvasına, kuşu da fare yuvasına koymaz. Yola devam. Ben bunu aldım kızım dedim. 60 yaşındayım dedim. Evet arkadaşlar. Ben bunu aldım arkadaşlar. Allah'ta hak zayi olmaz. Yola devam. Bu öğreti bayramımız olsun inşallah. İçindeki Yusuf'u çıkartmak Allah el haktır demekle olur. Ondan gayrı hak yok. Görünen odur ancak. Sevgi ve muhabbetle bayramınızı kutluyorum. Bilge hep mutludur. Bilgeye her gün bayramdır. Bilge kim? Allah'la olduğunu bilendir.
Bunu bilmek dünyanın gizemini çözmektir. Dünyada mutluluk Allah'ın dünyasında Allah'la olmaktır. İnsanın ömrü de doğduğu an değil, Allah'ı bulduğu an başlar. Hak'tan gayrı yok hak. O sultanın kulu olmak yetmiyor mu? Eyvallah. Demeyen kalmaz mutlak. Allah hak. Allah hak.